Yemek yememek sadece yemekle ilgili değil. Bazen bu görünmeyen bir savaşın sessiz çığlığı. Aynaya bakarken kendini bir türlü yeterli görememek, her lokmada suçluluk hissetmek, kontrol duygusunu sadece aç kalarak sağlamak. Tüm bunlar size tanıdık geliyorsa belki de adı konmamış bir gerçek vardır ortada. Anoreksiya nervoza. Görünmeyen, görülmek istenmeyen psikolojik bir derinlik. Bugün bu sessiz çığlığa kulak vereceğiz. Anoreksiya nervoza, bireyin kilo almaktan aşırı korktuğu, bu nedenle yiyecek alımını ciddi şekilde kısıtladığı bir yeme bozukluğu. Fakat duruma sadece bir yeme bozukluğu olarak tanım yapmak, gerçeği tüm yönleriyle kavrayamamak olur. Bu rahatsızlık görünüşte bedenle ilgili gibi dursa da, özünde çok daha derinlerde zihinsel, duygusal ve sosyal katmanlarda şekillenir. Kimi zaman bir kontrol çabası, kimi zaman görünmeyen bir acının, bastırılan bir travmanın sessiz dışavurumu. Anoreksiya hakkında zihinsel çarpıtma hastalığı şeklinde kısa bir açıklama yapmak yanlış olmaz. Birey aynaya baktığında bedenini değil, korkularını görür. Aynaya baktığında gerçeği değil, zihnindeki çarpıklığı görür. Yeterince zayıf değilim, yeterince iyi değilim, yeterince değerli değilim. Yeterince. Bu düşünceler bireyin benliğini ele geçirir ve zamanla aç kalmak bir hedef değil, bir varoluş şekline dönüşür. Bu noktada hastalık bedeni değil, kişiliği şekillendirir. Bireyler genellikle kendilerini yetersiz, değersiz ve eksik hissederken bu boşluğu bir şekilde doldurmak ya da en azından kontrol altında tutmak isterler. Ve bu kontrol çoğu zaman en ulaşılabilir alan olan beden üzerinden sağlanmaya çalışılır. Her geçen gün azaltılan porsiyonlar, gizlice atlanan öğünler, aynadan uzaklaşan bakışlar. Tüm bunlar bir zihinsel savaşın bedensel yankısını oluşturur. Anoreksiya genellikle ergenlik döneminde başlar. Çünkü bu dönem sadece bedensel değil, kimliksel dönüşümün de yaşandığı oldukça kırılgan bir evredir. Vücut değişmeye başlar, hormonlar farklı çalışır, sosyal roller belirginleşir. Tam da bu değişim anında genç birey dış dünyadan, özellikle medya ve sosyal çevreden gelen yoğun mesajlara maruz kalır. İnce olmak, fit görünmek, güzellik standartlarına uymak gibi görünüş odaklı dayatmalar yavaş yavaş bireyin iç sesini bastırır. Ve sonuç olarak kendine ait olmayan bir bedene ulaşmaya çalışırken kendi benliğinden uzaklaşır. İnsan neden yemek yemez?
Gerçekten kilo vermek için mi yoksa içindeki karmaşaya bir düzen getirmek için mi? Bilimsel çalışmalar anoreksiyanın sadece psikolojik değil, aynı zamanda biyolojik temelleri de olduğunu gösteriyor. Bu bozukluğa sahip bireyler üzerindeki araştırmalar sonucunda beynin açlık tokluk merkezlerinde değişim, serotonin, dopamin gibi nörotransmitterlerde bozulma, leptin ve grelin gibi hormonlarda yanlış sinyaller görüldü. Zihin bedeni, beden de zihni ele geçirir. Yani bu yalnızca irade meselesi değil. Beyin açlığı tanıyamaz hale gelir. Ve kişi yemek yemediği için değil, beynin onu yememeye ikna ettiği için aç kalır. Sonuç ise büyük yıkımlar, zihnin çöküşü, bedenin yok oluşu. Ayrıca genetik yatkınlık, travmatik yaşam olayları, ailesel dinamiklerle işin içine girince birey için yemek yemek bir ihtiyaç olmaktan çıkar. Bir korkuya, bir tehdit unsuruna dönüşür. Bozukluğun şekillenmesindeki payı açısından toplumu ele almamak, hele ki görmezden gelmek büyük eksiklik ve hatalara neden olur. Tek başımıza geldiğimiz bu dünyada milyarlarca insanla aynı yolu paylaşıyoruz. Bize bir şeyler söyleniyor. Kim olmamız, nasıl görünmemiz, neyi sevmemiz, neyden nefret etmemiz, niçin yaşamamız hakkında. Bu yönlendirmeler o kadar güçlü ki toplumun bize ne olmamız gerektiğini söylemesi kim olduğumuzu şekillendirmede büyük rol oynuyor. Sıfır beden, ince bilek, küçük göbek, bıçak gibi çene hattı. Özellikle kadınlar çok küçük yaşlardan itibaren belli kalıplara sığdırılmaya çalışılıyor. Medyada karşılarına çıkan her reklamda, dizide ya da sosyal medya gönderisinde aynı mesaj tekrarlanır. Zayıf olursan değerlisin. Bu nedenle anoreksiya sadece bireyin değil, içinde yaşadığı toplumun da ürünüdür. Ve bu toplumsal baskı erkekler için de giderek artan bir tehdide dönüşmekte. Her ne kadar tanılar daha çok kadınlarda konulsa da erkekler de benzer baskılara maruz kalmakta, fakat çoğu zaman bu mücadeleyi görünür kılmamakta. Çünkü hala birçok yerde bir erkek acı çekmez inancı yerini korumakta. Günümüzde pek çok yanlış bilgi anoreksiya ile ilgili farkındalığın önüne geçiyor. Konuyla ilgili belki de her şeyde olduğu gibi toplumda, internette çok ciddi yanlış inanışlar mevcut. Ancak insanın yaşamının devamlılığı söz konusu ise bu yanlışlara bir açıklık getirmeyi uzman olarak büyük sorumluluk kabul ediyorum. Neler mi bunlar? Mesela bu sadece dikkat çekmek için. Hayır. Gerçekte çoğu anoreksiya hastası görünmez olmayı ister. Hatta o kadar görünmez olmak isterler ki vücudun temel fonksiyonlarını sağlıklı bir şekilde yerine getiremeyecek kadar küçük beden ölçülerine girerler. Dikkat çekme bu durumun hiçbir yerinde yoktur anlayacağınız.
Bilerek yemiyor, yese düzelir. Beynin reddettiği bir fonksiyondan bahsediyoruz. Hem de yaşamın devamlılığı için en temel hayati fonksiyondan, yemek yeme. Anoreksiya nervoza'da birey bilerek yememe durumunu başlarda gösterse de zamanla durumun ciddiyetinin artması ile beyin artık bu eylemi reddeder. İstese de yiyemez. Kendi seçimi, yemek yememeyi tercih ediyor. Bu bir tercih değil. Bir hastalık, bir takıntı, bir zorunluluk. Bu da zamanla artık kontrolden çıkan, adeta freni patlamış bir kamyon gibi sadece yıkıma doğru gider. Ve ne yazık ki bu mitler yardım yolunu kapatır, utancı büyütür, kişiyi yalnızlaştırır. Anoreksiya bir tercih değil. Bu bir hastalık, bir takıntı. Çoğu zaman kişi kendisiyle değil, kendi zihnindeki acımasız bir sesle mücadele etmek zorunda kalır. Aynaya baktığında gerçekte ne gördüğünden çok ne hissettiği belirler algısını. Kimi zaman en ince halindeyken bile kendini fazla hisseder. Fazla yer kaplıyor gibi, fazla dikkat çekiyor gibi, fazla yük oluyor gibi. Ve bu fazlalığı yok etmenin yolunu kendini eksiltmekte arar. Evet, iyileşmek mümkün ama kolay değil ve asla yalnız başarılacak bir şey değil. Bireysel terapiye, özellikle bilişsel davranışçı terapi, BedenAlgısı üzerinde olumlu etkiler sağlıyor. Bireyin ailesinin de işin içine katıldığı aile temelli terapi genç bireylerde çok etkili bir yöntem. Tabii terapi desteğinin yanında tıbbi olarak psikiyatrist desteği gerekebilir. Özellikle depresyon ve anksiyetenin eşlik ettiği durumlarda. Beslenme uzmanları da bu süreçte bireye yemekle yeniden sağlıklı bir ilişki kurmayı öğretir. Anlayacağınız bu yol uzun, inişli çıkışlı ama sonunda ışık var. Anoreksiya bazen bir benlik duvarı olur. Kimi zaman kim olduğunu unutturur. Ama şunu bilmelisin. Sen bedenin değilsin. Kalbinin ritmi, zihninin gücü ve duygularının rengisin. Kilo bir sayı, değerin ise ölçülemez. Kendine nazik ol. Yardım istemek ise asla zayıflık değil. Hayatını yeniden seçmek. Sonuç olarak anoreksiya nervoza sadece bedeni etkileyen değil, tüm yaşamı sarsan bir krizdir. Kişinin kendilik algısını, ilişkilerini, sosyal yaşamını ve hatta hayatta kalma içgüdüsünü bile değiştirebilir. Bu nedenle bu bozukluk yalnızca bireysel çabayla değil, toplumsal bilinçlenme, profesyonel destek ve sağlıklı iletişim ortamları ile ele alınmalı. Çünkü bu mücadelede kişi yalnız olmamalı.
AnoreksiyaNervoza dışarıdan bakıldığında sessiz bir hastalık gibi görünür. Ama içinde fırtınalar kopar. Her reddedilen lokma bir yetersizim haykırışı, her aynadan kaçış ben bu bedeni kabul edemiyorum fısıltısı. Ve her kilo kaybı aslında kendiliğin biraz daha silinmesi. Bu bir zayıflama çabası değil, bir varoluş mücadelesi. Kimi zaman görülmek, duyulmak, anlaşılmak için, kimi zaman da sadece acıyı dindirmek için. Ama bilmeliyiz ki bu karanlık çemberin içinden çıkmak mümkün. Yeter ki kişi yalnız olmadığını bilsin, yeter ki çevresindekiler anlamaya, dinlemeye ve yargılamamaya niyet etsin. Yeter ki toplum artık bedeni bir değer ölçüsü olarak görmekten vazgeçsin. Eğer kendin ya da bir yakınında bu belirtileri fark ediyorsan unutma. Yardım istemek zayıflık değil, güçtür, cesarettir. Bir uzmana başvurmak bir adım atmaktır ve her adım hayata yeniden tutunmaktır. Çünkü yemek yemek sadece bir fiziksel ihtiyaç değil, kendini hayata değer görmekle ilgilidir. Ve herkes, ama herkes bu hayatta bir lokma iyiliği, bir tabak sevgiyi ve doya doya yaşamayı hak eder. Anoreksiya bir çığlıktır ve her çığlık duyulmayı bekler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ve farkındalığı arttırmak için paylaşmayı unutma. Bir video bir hayatı değiştirebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.